Devlet tarafından verilen pek çok destek bulunmaktadır. Bu destek destekleri iki bin yirmi bir senesinde de hız kesmeden sürüyor. Devlet tarafından boşanan kadınlar için boşandıkları anda bağlanan maddi bir destek mevcut. Bu destekler Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla gerçekleştiriliyor. iki bin yirmi bir yılında devletten kadın vatandaşlara geri ödemesiz hibe desteği, tüm detayları haberimizde sizler için hazırladık. Eşinden ayrılan, boşanan, dul kalan kadınlar için devlet destekler sunuyor. Boşanmış kadınlara boşandıktan sonra mağdur olmamaları açısından devlet tarafından pek çok imkan sunuluyor. Bu imkanlar Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı olan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla sağlanıyor. Boşanmış kadınlara sağlanan devlet destekleri nakdi yardım, yakacak yardımı, barınma yardımı şeklinde ödenmektedir. Devletten nakit para yardımı nakdi yardım imkanından faydalanmak için ikamet ettiğiniz il veya ilçedeki kaymakamlık binasında yer alan Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na giderek başvuruda bulunmanız gerekiyor. Kaymakamlık tarafından yapılan değerlendirmeler sonucunda bahsi geçen fona uygun olduğunuz kararı çıkarsa bu fondan yararlanabilirsiniz. Muhtaçlık sınırı ise dört yüz seksen üç T L olarak planlanmıştır. Nakdi yardım başvurusu yaparken istenen belgeler şu şekildedir. Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı fotokopisi, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı tarafından gerçekleştirilecek sorgu izninin imzalanması, duruma göre istenen farklı diğer belgeler, yoksulluk nafakası başvurusu yoksulluk nafakası başvurusu boşanma davası ile aynı süreçte işlediği gibi boşanma davasından ayrı bir dava olarak açılıp işlemektedir. Boşanma davasından ayrı bir dava olarak açılması konusunda zaman aşımı süresi bir sene olarak planlanmıştır. Eşin talebi ve davada bahsi geçen diğer eşin maddi imkanları içerisinde süresiz olarak yoksulluk nafakası verilebilmektedir. Nafaka başvurusu için şartlar şu şekilde belirlenmiştir. Boşanan eşin boşanma sonucunda yoksul duruma düşecek olması, eşin az kusurlu veya kusursuz bulunması. Mor Çatı kadınların barınma sorunlarına çözüm üretmek için bazı çalışmalar sürdürüyor. Boşanmanın ardından şiddet ve başka sıkıntıların yaşanması ihtimaline karşı boşanan kadınları ikamet ettiği şehirden başka bir şehre yerleştirerek güvende olmalarını sağlıyor. Barınma desteğinden faydalanmak için Mor Çatı'ya başvuru yapmak isteyen kadınlarda aranan koşul kadının şiddete maruz kalmasıdır. Başvuru yapmak için Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı'na başvuru yapabilirsiniz. Yakacak desteği de alabilirsiniz. Devlet tarafından gerçekleştirilecek olan yakacak desteğinden yararlanmak için başvuruda bulunmanız gerekiyor. Başvurunuz onay aldıktan sonra Türkiye Kömür İşletmeleri tarafından düzenlenen kömür paketlerinin teslimi kapınıza kadar geliyor. Başvuru yapmak için muhtaçlığın onay alması gerekiyor. Yakacak yardımına başvuruda bulunmak için gereken belgeler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik fotokopisi, muhtaçlık belgesi, ilgili makam tarafından verilen formlar tamamlandıktan sonra başvuruda bulunarak yardımdan yararlanabilirsiniz.